Çekiyor mu beni? <laughs> Yalnız hoppa. Geçerim herhalde şeyi ya, şalayı bir iki çalım atabilir miyim ben solda oynasam?
Her türlü hocam.
<laughs> Okan Buruk oynasa Eren Elmalı'ya çalım atar mı? Hacı Kırk'tan vurur mu?
Vurur hocam.
Öyle mi anlatayım yani? <laughs> Üst level'a daha çıkmak lazım. Artık Galatasaray'ın hedefi Avrupa olması lazım. Bunun tek yolu iyi futbolcu almaktan geçiyor. Mayıslar bizim oradan çıktı zaten. Zor soruları sezonun sonuna mı sakladın Çağatay? Bak Icardi'nin bile işi zor. Mayıs ayında Fenerbahçe mi tur atsın sokaklarda sarı lacivert formalarla?
Herkese merhabalar. Hasan Şaş'la Birebir'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Stüdyolarımızda sevgili Hasan Şaş var. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. <laughs> Mutluyum. <laughs> Yüzümüz gülüyor. Ee, daha önceden zaten ben hani üç dört hafta önceden zaten bu işin bittiğini içimde söylüyordum ama işte e, yorumculukta şey var ya böyle hani <laughs> edit ediyorlar sizi hani olamayınca.
Bir tık böyle bir güvenlik mesafesi.
Evet evet yani ben de hiçbir şüphem yoktu zaten dünkü maçtan da. <laughs> Nasıl diyeyim, alıştık ya.
Değil mi hocam?
Galatasaray'ın şampiyonluğuna alıştık bu sene. Bu sene daha çok alıştık yani.
Öyle gözüküyor. Bugün on dokuz Mayıs hocam. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun diyelim. Kırmızı beyazın sarı kırmızıya karıştığı bir gün yaşıyoruz Türkiye sokaklarında.
Evet. Kırmızı beyaz saatimle <laughs> Türkiye için.
Evet hocam.
Ee, burada dikkatimi çeken şey var. Atatürk'ü anma. Atatürk'ü anmamıza gerek yok. Biz Atatürk'ü her gün anlıyoruz zaten. Yani <laughs> yani bu sırf bugün anmamıza gerek yok.
Gene çok güzel söylediniz hocam.
Yani Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları yani öyle bir ülke bıraktılar ki. İşte görüyorsunuz bir İstanbul'u yeter.
Kesinlikle.
Onun için hani e, onun için söylenecek kelimeler kifayetsiz kalır Mustafa Kemal Atatürk için. Bence bir dünya lideri o. Onun üzerine de bir lider gelmedi.
Kesinlikle katılıyorum.
Gelmeyecekti. Onun için Allah razı olsun diyoruz.
A'dan Z'ye katılıyorum hocam.
Hani bu şey bir kelime olur ama biraz hani e, gerçekten Allah razı olsun ondan ve e, silah arkadaşlarından böyle bir ülkeyi bize emanet ettiler.
Sevgili silah arkadaşlarını ve atamızı saygıyla anıyoruz diyelim hocam.
Saygıyla anlıyoruz.
O zaman yavaş yavaş kırmızı beyazdan sarı kırmızıya doğru bir geçiş yapalım.
Aynen.
Bugün atkıyla geldiğiniz bütün sezon beraber burada program yaptık ve artık dün akşam işler artık resmileşti diyebiliriz. Dediğiniz gibi aslında biraz da garantiydi ama hocam çok zor ve sert bir sezonun ardından Galatasaray üçüncü kez üst üste şampiyon oldu.
Evet.
Öncelikle tebrik ediyoruz bütün Galatasaray camiasını.
Aynen.
Sizin bu sezona manşetiniz, başlığınız ne olurdu tek bir cümleyle?
Ee, şöyle dünkü maçı gördükten sonra iki başlığım olacak. O stadı gördükten sonra yani takımın da böyle akıcı futbolunu gördükten sonra artık hani biraz üst level'a daha çıkmak lazım. Artık Galatasaray'ın hedefi Avrupa olması lazım. Tabii ki gelecek sene lig olacak. Tekrar bir yarışma içerisinde Olacak ama şimdiden Galatasaray tüm çalışmaları Şampiyonlar Ligi'nde gruptan veya ligden nasıl çıkarız? Bunun çalışmasını yapması lazım. Dünkü o stat atmosferini görünce bilmiyorum siz dikkatinizi çekti mi? Sanki statta yüz bin kişi vardı gibi geldi bana.
Çok iyiydi hocam gerçekten.
Yani o aralar hepsi dolu, sanki bir koltukta beş kişi oturmuş gibi bir şey vardı orada. Yani hem seyirci hem Galatasaray'ın şu andaki yakaladığı ivme, Galatasaray'ın artık gelecek sene en kötü, en kötü yani Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final, UEFA Kupası'nı yirmi beşinci yılı oldu, on yedi Mayıs'taydı. Yani bunu gelip ellinci yılda anlatmak istemiyoruz. Tabii yaşımız yeterse. Ee, hani Galatasaray bir kez daha bunu başarması gerekiyor. İkinci başlığım teknik olarak benim ikinci başlığım. Bu benim hayalimdi. İkinci başlıkta bence e, herkesin yani belki gözden kaçırdı ama benim çok söylediğim Galatasaray'ın Şubat ve Mart aylarında, Ocak ayında çok büyük stres yaşadığı, sakatlıklar yaşadığı, kaos yaşadığı, sonra gitti Beşiktaş, Beşiktaş'a yenildi. Üç gün sonra Fenerbahçe maçı vardı. Bu durumu Galatasaray çok iyi yönetti. Bu durumu çok iyi yönetti. Ben dedim ki haftada bir maça düşerse Galatasaray, böyle bir tablo olursa ve puan farkı çok açılmazsa liderle veya şampiyonluk yarışındaki rakibiyle Galatasaray şampiyon olur diye düşündüm. Çünkü Galatasaray takımı çok yıpranmıştı. Yani elindeki oyuncular sakatlandı, Icardi sakatlandı, alınan transferlerin hiçbiri tutmadı. Ee, Galatasaray son altı haftadır hemen hemen on iki on üç oyuncuyla oynuyor. Yani artık yapılan oyuncu değişiklikleri taktiksel değil, oyuncuların girip maçta onlar da süre alması için yapılan e, değişikliklerdi. E, Galatasaray eğer üç günde bir maça devam etseydi belki bu şampiyonluğu yaşayamazdı. İşte bugünlerden e, tabii Okan Hoca bunu çok daha net biliyor. Takım içerisinden bugünden hani bunları düşünüp tabii böyle on beş yirmi gün bunları bir yaşasınlar. Bu sevinci, bu coşkuyu, bu tabloyu yaşasınlar.
Tabii ki.
Fazla da böyle hani e, baskı yaparak konuşmak istemiyorum. Ge- e, gelecek sene o Ocak, Şubat, Mart aylarında ki Şampiyonlar Ligi lige döndüğü için bu tür durumlarla karşılaşacağı için takımını ona göre kurması lazım. Ben e, Galatasaray'ın tek hafta haftaya düştüğü maçlarda, mücadelede şampiyon olacağını biliyordum zaten.
Şimdi hocam ilk günden...
Ve bir konu daha var.
Tabii buyurun.
Ben bir iki yöneticiyi de aradım. Galatasaray içerisinden değil, dışarısından bir de kulüp başkanını aradım. Yani Galatasaray'ın o ara konuşmaya değil, saha içinde konuşmaya gerek duyduğunu söyledim ben. Yani Galatasaray hiç olmamış kadar Saha dışında konuşmaya başlamıştı. Dursun Özbek herkese mektup yolladı. Tüm yöneticilere. sekiz haftada hiç kimse konuşmayacak diye. Ne federasyon hakkında, ne V A R hakemi hakkında, ne hakemler hakkında konuşmayacak diye. Çünkü Galatasaray'ın kendi örf adetlerinde susup saha içinde konuşmak var. Saha içerisinde bunu gerçekleştirilemediğiniz zaman nereye kadar yani e, lafla peynir gemisi yürümez ki. Onun için Galatasaray ne yaptı? Lemina'yı koydu. Sanchez'le Abdülkerim'i çok rahatlattı. Şalay'ı sağ beke monte etti. Eren Elmalı müthiş oynuyor. Lemina'nın oraya gelmesi Torreira'yı rahatlattı. Sara'da inişli çıkışlı şeyler oldu. Ama o da Galatasaray'ın oyun kurmasında yardımcı oldu. Ve tabii sezonun kralı Osimhen'di. Yani e, çok değişik bir oyuncu. Yani boyuyla, fiziğiyle tüm sanki on sekiz, on sekizin içerisinde tek başına kaplıyor yani orayı. Ya inan bak az orta geliyor. Çok orta gelse ona daha daha çok gol atar. Bir de sağa sola presleri de var. E, hepsini bir arada yaptı. Galatasaray sustu, oynadı, takımı kurdu, hırslandı ve şampiyon oldu.
Hocam şimdi daha tabii ilk gün, ilk günden ben de çok fazla eleştirmek istemiyorum.
Evet.
Mutluluğunu yaşayalım dediniz ama öyle bir konuya girdiniz ki bunu sormam lazım, sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi son otuz seneye baktığımızda Galatasaray'ın on beş şampiyonluğu var.
Evet.
Yarısı hocam.
Hı hı.
otuzun on beşi. Zaten sadece bu üç, sadece bu on beş şampiyonluk üç yıldız yapıyor.
Hı hı.
Şimdi burada insanlar konuşurken genelde şuradan farkı, Galatasaray farkını ortaya koyuyor.
Hı.
Galatasaray taraftarı çok talepkar. Olmadığı anda değişiklik istiyor.
Evet.
Şimdi bu talepkarlık az daha sezon ortasında Okan Hoca'yı yiyordu yani. Biz de bunu burada yaşadık. Siz hatta en büyük desteği siz vermiştiniz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sizce bunun dozajı doğru mu? Bunu soracağım. Çünkü önümüzdeki sezon Avrupa'da bir başarı bekleniyor. Şimdi dün maç biter bitmez Okan Hoca önümüzdeki seneyi konuşmaya başladı. Hedef yirmi altı dedi. Bir de bunun üzerine Avrupa'da başarı diye de ekledi. Çünkü o belli ki bu sene Avrupa'da gelmeyen başarı onu çok üzmüş.
Hı hı.
Hemen hemen direkt onu söyledi.
Hı hı.
Şimdi hocam böyle baktığımızda önümüzdeki sene taraftarlara bir mesajınız var mı? Çünkü bu sezonun hikayesinde baktığımızda dediğiniz gibi bir Ocak-Şubat dönemi oldu ki az daha Okan Hoca gitsin sesleri de yükseliyordu. Hiçbir zaman statta olmadı ama ya ortamda, sosyal medyada konuşuldu.
Hı hı.
Ne demek istersiniz hocam?
Şöyle, e, şimdi eğer Okan Hoca hani bu şeyini gerçekleştirmek istiyorsa yani seneye yirmi altı bir de Fatih Hoca ile eşit duruma gelecek. Yani Fatih Hoca'nın da dört sene üstte şampiyonluğu vardı. Okan Hoca da şampiyon olursa eşitlenecek. İki Türk teknik direktörün yaptığı büyük başarı. Şimdi tabii Avrupa için gerçek bir şey var. Çok gerçek bir şey var. Avrupa'da başarılı olmak için bunun tek yolu iyi futbolcu almaktan geçiyor Çağatay. Türkiye Ligi'ni idare edebilirsin. Bazen UEFA Kupası'nı da idare edebilirsin.
Ee, diğer kupaları da idare edebilirsin ama Şampiyonlar Ligi'ni çok iyi oyuncu olmadan idare edemezsin. Sadece savaşmayla olmaz, kaliteyle olur. Ve ben Galatasaray yedek kulübesinin kimsenin beynini karıştırmadan iki Barış'a, iki Yunus'a, iki işte Galatasaray gelecek sene en büyük sorunu mesela on numara olacak. Galatasaray on numarası kim? Osimhen kalacak mı? Muslera kalacak mı?
Kaleci.
E şimdi bunu sadece şey olarak düşünmeyin. Futbolcu gitti, tamam bir kaleci alınabilir, devam edelim. Mesela Muslera kaptanlık yapıyor. Mertens neredeyse yardımcı hocalık yapıyor. Yani takımdan abilerin de e, ayrılma durumu var. Ama Şampiyonlar Ligi'nde başarının tek yolu iyi oyunculardan geçer. İyi bir kadronuz olması lazım. İlk on bir tamam, şu ilk on biri koruyabilirse Galatasaray. Ama mesela atıyorum Milan'la oynadı deplasmanda. üç gün sonra içeride Samsunspor'la oynayacak. İşte o kadro, o yedek kadro o gün lazım olacak. Samsun'dan sonra belki salı günü gidip bir Barcelona maçı oynayacak. O zaman lazım olacak işte o ikinci kadro. Onun için hani e, bu başarının yolu, uzun lafın kısası, iyi futbolculardan geçer. Bak iyi futbolculardan, yani böyle aldım ben buna hani Cuesta gibi sekiz milyon euro verdim. Ben sekiz milyon euro yok, olmaz. Mesela Cuesta ile olmaz. Frankowski ne verecek bilmiyoruz. Ahmet Kutucu bir kendini daha çok öne atabilir mi o yıldız olma peşinde bilmiyoruz. Değil mi? Kerem var orada, Berkant var, işte Eyüp var, Yusuf var. Yani bu oyuncuların ne katacağını bilmediğiniz için gelecek sene Galatasaray'ın çok kaliteli oyunculara ihtiyacı var yedek kulübesinde.
Tam da o zaman yeri geldi hocam, size soruyorum. Hedeflerin büyüdüğü sezonda Galatasaray kadrosuna geçmişten dört oyuncu ekleme şansınız var. Bunlar kimler olur? Eski Galatasaraylı futbolcuları ve kadroları düşünelim. Önümüzdeki sezonun kadrosuna dört eski Galatasaraylı futbolcu ekleyebilirsiniz. En iyi dönemlerini düşünelim. Eksiklerini düşünelim şimdiki kadronun.
Vallahi yani birden soru sordun ya.
<laughs> Sanki ben bir yardım edeyim mi hocam?
E, e tabii ki on numara Hacı yani.
İlk.
Galatasaray o on numarası yok.
Az önce söylediğiniz eksik.
Hacı'yı eklerdim. Ben Torreira, Lemina, Emre Belözoğlu'nu dahil ederdim oraya. Ümit Davala'yı sağ beke monte ederdim.
üç.
üç, üç, üç. Yani ben tercihim Hakan Ünsal'dan yana olurdu. Be- bek olarak, sol bek olarak.
Bir de sol bek.
Ya bu dördünü şey yapardım. Çünkü Okan Buruk'un işini şey yapıyor artık. Barış yapıyor yani. O presi yapıyor.
Hı. Barış Alper giderse bir Hasan Şaş da orada sanki.
Evet. Ben kendimi koymayayım ya. Ben hiç sevmiyorum ya.
Biliyorum, farkındayım hocam. <laughs> Farkındayım hocam.
Ben <laughs> hiç sevmiyorum ya.
Yine bağlantılı bir soru sorayım o zaman. Önümüzdeki sene Galatasaray'da bir e, kaleci alınması da söz konusu.
Evet.
Ama sorum şöyle olacak hocam. İkisinin de en üst seviye e, durumunu düşünelim. Önümüzdeki sene kaleye biri geçecek. Muslera mı Taffarel mi?
Tabii ki Taffarel. Yani.
Neden hocam?
Taffarel'i anlamak için e, e, Taffarel'le oynamak lazım. Yani ant-, bir de antrenmanda siz görün onu. Taffarel'i. Taffarel Türkiye'ye degajı getirmiş kaleciye.
Biliyorsunuz degaj yapan kaleci yoktu Türkiye'de. Taffarel hani topu oyuna kurarken şöyle bir vurması vardır oyun kurarken falan. Bir de Taffarel'i hiç böyle siz doksanlardan top çıkarırken görmezsiniz. Taffarel öyle yerlerde durur ki ee, böyle çok yere yatma hissiyatı vermez yani. Taffarel başka kaleci.
Ayakları da tertemiz dediğiniz gibi.
Ya tabii ki şimdi hani Muslera geldi, işte en çok kupa kazanan oyuncu oldu. Bunlar tabii var futbolun içinde. E, Oliver Kahn da kazandı bu kadar kupa. Şimdi ben sana soru sorayım. Oliver Kahn mı, Neuer mi?
Neuer hocam.
E, tamam, ben de Taffarel diyorum Çağatay.
<laughs> Tamamdır hocam. <laughs> Bu arada ben de Taffarelciyim, onu söyleyeyim.
<laughs>
Peki hocam, şimdi başka bir konu. Bu da dün akşamdan bir konu olsun.
Evet.
Muslera'nın penaltı kullanması pek şık olmadı dendi.
Evet.
Hocam katılıyor musunuz? Bir de neden şık olmadı? Ya da şık oldu mu sizce?
Vallahi belki şimdi tabii takım içerisinde Muslera gidecek mi kalacak mı bilmiyoruz.
Hı hı.
Sanki gidecekmiş gibi bir hava vardı. Belki Galatasaray yönetimi gel bir yıl daha oyna diyecek. Bunları bilmiyoruz. Ben bunu kendi adıma söylüyorum. Ben şeyde üzülmüştüm. Manisa'da. Manisa Spor küme düşmüştü. Muslera penaltı attı. Hatırlıyor musunuz yani onu?
iki bin on iki.
Ben de yardımcı hocaydım o zaman. Ee, ben Manisa Sporlu oyuncuların çok üzüldüğünü gördüm orada. Kalecisinin de. Şimdi bazı maçlar var. Şimdi bu maç mesela çok insanı böyle etki etmez. Yani belki Muslera gidecektir. Penaltı at, attıralım, sevinelim. Hani ben burada şey değilim. E, atabilir şeyde. Ama böyle hani rakibi de düşünmek lazım. Ya ben Manisa Sporlu oyuncuların yerine kendimi koydum ve o gün üzülmüştüm. Hatta ben atmasın dedim. Ama işte orada ne olduysa oldu. Penaltıyı attı. Yani ben böyle rakibe saygı gösterilmesinden yanayım. Yani rakip acı çekiyorsa sizin orada kalecinize penaltı attır, attırmanız bana spor adamı olarak doğru gelmiyor. Ama dünkü maçta belki Muslera gidecek diye hani bir ödül verelim, hep birlikte sevinelim diye de dün, dünü çok yadırgamadım.
Evet, kendi, kendi bu arada bir yandan rekor da kırdı.
Evet.
En çok kupa alan oyuncu olmuş oldu.
Evet. Evet, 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 evet.
yirmi beşinci şampiyonluk geldi.
Evet.
E, rakip de bahsettiğiniz gibi Manisa Spor durumunda çok hassas değildi.
Hı hı.
O yüzden ben de biraz da kutlama olarak gördüm diyeyim.
Aynen.
Hocam peki iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu Victor Osimhen sezonu mudur? Böyle dersek birisine haksızlık eder miyiz? O da kendi rekorunu kırdı. Hem Türkiye rekorunu kırdı hem kariyer rekorunu kırdı.
Bütün zor zor soruları sezonun sonuna mı sakladın Çağatay?
Eğleniyoruz hocam ya. <laughs>
<laughs> Yani şöyle, yani payı desek, yani payı kaçtır diye desem ben e, Osimhen yüzde ellidir.
Öyle bir sorun da var. Tamam.
Ama ne zaman Osimhen piyasaya çıktı? Galatasaray en kötü durumunda çıktı. Yani Fenerbahçe maçıyla başladı Osimhen. Bugüne kadar Galatasaray'ı taşıdı, getirdi.
Son düzlükte olması da etkili oldu sanki.
Evet yani e, bir de şey de çok motive etti Osimhen'i. E, muhtemelen zaten transferlerde bugüne kadar en az on kulüple görüşmüştür menajeri. Galatasaraylı taraftarların kendine özel bir sevgileri doğdu. İşte bir hanımefendinin bir şey getirmiş herhalde. Çorap mı örmüş? Şey yani iş o boyutlaraymış.
<laughs> Bebek.
Tavuklarımı satarım.
E, Osimhen'i alsınlar diye. Yani Osimhen ben yüzde elli, yüzde kırk Galatasaray'ın şampiyonluğunda payı olduğunu söyleyebilirim.
Hocam Osimhen'den bahsediyordunuz. Ben bir de araya bir soru daha sıkıştırayım. Osimhen'in şu anda dünyada oynayamayacağı, ilk on birde oynayamayacağı takım var mı?
Ne oldu Çağatay bugün sana ya? <laughs> E var tabii. Yani Barcelona o pas düzeninde oynayabilir mi? Yani çok uç Barcelona yani orada. Mesela Real Madrid'de rahat oynar. Yani çünkü hem Mbappe var hem e, Vinicius var. Orada e, rahat oynayabilir. Almanya Ligi'nde çok rahat oynar. Fransa Ligi'nde çok rahat oynar. İngiltere Ligi biraz zorlar ama oynar. E, takım olarak söylediğin zaman Barcelona'nın çok e, başka bir düzeni var. E, belki o pas alışverişlerinde orada be, şey, sıkıntı yaşar ama yani bugün siz e, Manchester City eğer e, Haaland'dan vazgeçerse Osimhen'i oraya koysanız o kadar hani her yerden orta yapabilen, gelebilen bir takım. Yani her yerden orta yapabilen bir takım. Yani mesela orada çok gol atabilir Manchester'da. Manchester United'da zaten yani Højlund oynuyor.
Hı hı.
Yani Højlund'dan üç kat daha iyi oynar Osimhen.
Kesinlikle.
Onun için buradan transfere geçelim. İşte Avrupa'nın devleri varken geçelim derken ben kendi kendime geçtim Çağatay.
<laughs> Buyurun hocam.
Hani en çok konuşulan konu şu an gündemde Osimhen Galatasaray'da olacak mı olmayacak mı?
Hı hı.
Galatasaray bir şekilde tabii şeyi bul- bulabilir. Yani bonservis parasını yetmiş beş milyon euroyu. Zaten yani sokaktaki bütün taraftarlar cebinde son kuruşa kadar vermeye razılar bu transfer için. Ama Osimhen yirmi beş yirmi altı yaşında e, ve beş yıllık bir kontrat isteyecek. Hani orada bir problem yaşar mı Galatasaray? Çünkü hakkıdır, yirmi altı yaşındadır, beş yıllık bir kontrat isteyecek Galatasaray'dan. Ya inanın hani ya satılacak başka bir yer olsa satacaklar da almak için ama çok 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 büyük bir, bana böyle bir iki yüz milyon euroluk bir transfer gibi geliyor bu. Hani bunu kaldırabilir mi Galatasaray yöneticiler? Ben bonservis konusunda e, bir şekilde bir yerden bir şey bulmaya çalışacaklar ama çok zor bir transfer olarak görülüyor.
Yani maaşına yirmi desek beş senelik dediğiniz gibi zaten yüz yapıyor.
yüz.
Hadi bonusları falan da geçtim.
Evet, evet, evet,
Bonusları da vardır bunun. Bonservis dediğiniz mi zaten yüz yetmiş yüz sekseni görüyor.
evet. Ya bazen işte hayırlı mı hayırsız mı transferler diye de var.
Enteresan.
Şimdi Osimhen gibi bir oyuncuyu kaybettiğiniz zaman gelecek sene Şampiyonlar Ligi oynayacaksınız. İnşallah seneye burada program yaparsak her iki haftada bir biz Osimhen'i konuşacağız. Eğer olmazsa.
Yerine gelecek oyuncu için de bu arada büyük bir handikap.
E, o da var. Muslera gidecek, onun yerine gelecek giderse.
Hı hı.
O alınıyor çünkü Muslera. <laughs> Giderse diyelim. Çünkü bir ara ben demiştim yani şo- şövalyerle e, Iñaki Peña.
Evet.
E, tabii onları yan, yanlış aksettirmişler Muslera'ya. Eğer Muslera giderse, yani Türkçe giderse, kalırsa zaten sorun yok. on numara problemi olacak Galatasaray'da. Yani son üç yılın aslında en iyi oyuncusu Mertens'tir. Galatasaray Mertens'le çok iyi oyunlar oynadı. on numara problem olacak. Lemina'ya hala gelecek sene Lemina konuşacağız. Söyleyeyim. Ee, kaleci, santrafor, bunlar konuşulacak, yerine gelecek oyuncular da çok şey vermesi lazım. Ya şimdi Okan Hoca e, sorusu vardı. O, onu bir atladım gibime geldi benim. Taraftar sorgulayacak Okan Hoca'yı falan.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray tabii şey bir takım, yani devamlı başarı isteyen bir takım. Ee, bizim ülkede her şey iki üç günde unutulur. Okan Hoca'nın üç yıl şampiyon olduğu veya başka bir şey oldu. Avrupa Kupası maçlarında eğer Okan Hoca gerekli başarıyı sağlayamazsa aynı şeyler yine olacak. Ya bu Twitter ortamından biz kurtulamayız. Bu sosyal medya ortamından kurtulamayız. Ben bu sene belki Okan Hoca üç ay hemen hemen aynı şeyi söyledim. Gidecek de göndereceksiniz de kimi getireceksiniz? Bu rekorları, bu rekorları kim kıracak? Şimdi düşünebiliyor musun Okan Hoca'yı Allah korusun. Yani seneye diyelim yollamak istediniz, yerine kim? Klopp'u getirdiniz diyelim ya.
Hı hı.
Fenerbahçe Mourinho'yu getirmedi mi?
Getirdim.
Tamam. E, Klopp'u getirdiniz. Ya bu kadar e, şeyi bir arada nasıl yapacak? Yani hem şampiyon olacaksın hem e, Fenerbahçe'yi gidip her sene yeneceksin, geleceksin. E, Okan Hoca'nın yerine gelecek hocanın da işi zor. Osimhen'in ya, e, yerine gelecek santraforun da işi zor. Bak Icardi'nin bile işi zor. Öyle söyleyeyim.
Kaleci de var.
Kaleci zor. Onun için Galatasaray'ın iyi çalışması lazım.
Bu arada hocam Okan Hoca'nın yerini konuştuk.
Evet.
on sekiz sezondur da Türk teknik direktörler kazanıyor Süper Lig'de.
Türkiye Türkiye'yi biliyor. Adam Gaziantep'e gidince deplasmandan geliyor. Şampiyonlar Ligi e, deplasmanından gel- geliyor. Ahmet Kutucu'nun golüyle kazandı biliyorsun. Ben dedim ki Ajax önemli değil, Antep önemli.
Hı hı.
İşte o maçlar getiriyor seni, şampiyon yapıyor. Belki o detay detayların akla gelmez ama işte o deplasmana gittiğin zaman çok iyi oynamana gerek yok.
Kesinlikle.
Mesela yabancı hoca geliyor, alınan bir puanı büyük başarı zannediyor oradan. Ama şampiyonluğu kaybediyor, haberi yok.
Doğru. Doğru. Hocam peki size göre ligin, sezonun kırılma anı neresiydi? Hangi maçtı? Ya da maçta olmak zorunda değil, başka bir şey de olabilir. Herhangi bir şey.
Kırılma anı bence ligin Osimhen'in transfer olmaması diğer takımlara. Son iki şık kalmıştı. Biri Türkiye'ydi, biri herhalde Arabistan'dı. Değil mi? O Napoli'nin başkanı vermedi.
Evet.
Osimhen'in Türkiye'ye gelmesi. İkinci kırılması da Galatasaray'ın Beşiktaş maçından sonra Fenerbahçe'yi yenmesiydi.
Notumu aldım.
O mo- moralle Galatasaray şampiyonluğu da aldı.
Peki hocam.
Galatasaray'da sezonun kare ası.
Dört kişi.
Evet.
Barış, Yunus, Osimhen, Barış, Yunus, Osimhen, Sanchez.
Sanchez. Hocam az önce siz de bahsettiniz. Okan Buruk futbolculuk döneminde yedi ve teknik direktörün, teknik direktörlük döneminde dört şampiyonlukla beraber on bire taşıdı rakamı.
Evet. Evet.
Şimdi size daha farklı bir soru soracağım. Fatih Terim'in Galatasaray'ı mı, Okan Buruk'un Galatasaray'ı mı kazanır? iki bin Galatasaray, iki bin yirmi beş Galatasaray. Ben so-, ben soru soruyorum hocam. <laughs> Ben sordum, cevap bekliyorum. <laughs>
Ya ben hep saygı duyuyorum, anlatabildim mi şimdiki oyunculara? O takım çok başkaydı. Mayıslar bizim nereden çıktı biliyor musun?
Nereden çıktı hocam?
Öyle, sana öyle bir şey yapayım. Mayıslar şuradan çıktı. Şimdi biz doksan dokuz iki bin sezonu T S D kupasını almıştık. Eskiden T S D kupası vardı.
Evet.
Şimdi Z kuşağı bunu bilmez onu. Sonra Türkiye Kupası'nda final oynayacağız. Şeyde UEFA Kupası'nda final oynayacağız. Lig şampiyonluğu var. Tam Nisan ayının sonuna kadar biz bu mücadeleyi getirdik. Ama elimizde kupa yok. Mayıslar bizim oradan başladı işte. Biz Florya'da ektik, şimdi hasat zamanı dedik. Mayıslar bizim oradan çıktı. Biz Mayıs ayında biz bunları aldık.
Güzel hikaye.
Onun üzerine de gittik Süper Kupayı aldık. Şimdiki oyunculara saygısızlık etmek istemem. Onlar da çok değerli ama sizden bir ricam var, taraftarlardan da. O grubu bu grupla hiç yan yana getirmeyelim. Çünkü başka detaylar da var. O detayları anlatmak istemem çünkü taraftarların hoşuna gitmeyecek detaylar var.
Hı hı.
Hep böyle maddi yönden konuşurlar. Anlatabildim mi? Yani sanki biz Galatasaray'ı hani kötülüyormuş gibi bir hava şey yaparlar.
Hı hı.
Sadece e, bir tek noktada bir şey söyleyeceğim. Hiç alınmasınlar. Hani derler ya sen işte falan filan. iki bin bir iki bin iki yılında biz üçüncü yıldızı taktığımız zaman tam on altı ay bir T L para ödenmedi o oyunculara.
İşin bir de bu yönü var tabii.
Tabii. Bir de iki bin beş iki bin altı yılı şampiyonluğu Gerets'le şampiyon olduğumuz zaman, şimdi iki yüz milyon eurodan konuştuk değil mi?
Hı hı.
Osimhen.
Evet.
Galatasaray'ın en düşük maaş alan oyuncusu iki milyon euro. En düşük. Galatasaray, Gerets, Erdal Keser, Stump yirmi iki oyuncusu, yirmi iki oyuncusu, bütün teknik ekip, yani teknik ekip ve oradaki bütün oyuncuların, Galatasaray muhasebesinde vardır o. Bütün oyuncuların aldığı ücret hepsinin totali on sekiz milyon dolar. Onun için bir şeyi bir şeyle karşı, karşılaştırırken ben fazla detaya inmeyeyim. Onun için bizim takımı biz kenarda tutalım.
Ayrı.
Bu takımla da gurur duyuyoruz. İnşallah gelecek sene de Avrupa'da bir yarı finalle taçlandırırlar.
Ben tekrar Galatasaray Kulübü'nü, camiasını, Okan Hoca'yı, futbolcuları, herkese tebrik ediyorum. Hak ettikleri çok güzel bir şampiyonluk oldu.
Tabii hocam dediğiniz gibi bazı şeyleri karşılaştırırken o dönemin şartlarını da karşılaştırmak lazım. Birçok şeyi, birçok şey giriyor ama biz tekrar edeyim, eğlencesine iki tane canavar gibi takım hangisi oynasa nasıl kazanır ya da maç nasıl olur onu merak ettiğimiz için sorduk diyelim.
Evet. Evet.
Öte yandan şunu da ekleyeyim.
Onu da söyleyeyim.
Buyurun hocam.
üç sıfır biter.
Kim alır?
Biz yeneriz.
Golünüz, asistiniz var mı?
<laughs> Efendim?
Golünüz, asistiniz var mı?
Asist yaparım yani. Çünkü geçerim herhalde şeyi ya, Şalay'ı. Bir iki çalım atabilir miyim ben solda oynasam?
Her türlü hocam.
<laughs> Okan Buruk oynasa Eren Elmalı'ya çalım atar mı? Hacı kırktan vurur mu?
Vurur hocam.
Öyle mi anlatayım yani?
<laughs> Böyle daha eğlenceli, eğlenceli olduğunu söyleyeyim.
<laughs> Yani ileride pres, <laughs> ileride pres <laughs> yapalım mı, çıkartmayalım mı? Veya geriye yaslanıp pozisyona mı sokmayalım? Veya aramızda top çevirip maçı mı bitirelim?
Kesinlikle.
O takım çok başka bir takım.
Tabii. Ya şartlar da çok farklı hocam. Şimdi o dönemde G S Store olsa, ben mesela hatırlıyorum Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandığı zaman arkadaşıma forma alacaktım, forma bulamadım.
Yani evet, evet, evet. Evet.
Alacak yer bulamadım bakın yani.
Yani yoktu yani, onu söylüyorum hani şartlar, durumlar böyleydi şey olarak saha dışında.
Hı hı.
Şimdi siz hangi futbolcuyu iki ay maaş vermeden oynatabilirsiniz?
Oo.
Ya Masuaku bile Beşiktaş'a baş kaldırıyor ya.
Hocam e, Abubakar'ı Abubakar'ın son on hafta yani yani
İki ay ya iki ay ya sen paran mı kalacak? Maaşını duydunuz yani. Onun için hani bir dönemle bir dönemle karşılaştırırken o dönemdeki oyuncuların mesela biz şöyle derdik. Ya kardeşim Mayıs ayında Fenerbahçe mi tur atsın sokaklarda sarı lacivert formalarla? Yani şurada para almadık, tamam al, almadık ama hani sekiz ay sonra alırız ya. Anlatabildim mi?
yani.
Bu düşünce, bu karakterle biz şey yaptık. Onun için bu karşılaştırmayı yaptım. Yoksa başka bir niyetim de yok. Ha, yanlış anlayan varsa da çok sakin gittim bu yıl.
<laughs>
Sevgiler sunuyorum.
Hocam son sorum. Arkasından sözü size bırakıp kapatıyorum. Galatasaray'a, Galatasaray camiasına bu sezon için bir şarkı armağan edin. Hangi şarkı olur? Burada bir düşünme boşluğu da bırakabiliriz isterseniz.
Hangi şarkı? Barış Manço'dan Sarı Çizmeli Mehmet Ağa.
Yaz tahtaya bir daha defteri kitabı.
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Hocam ağzınıza sağlık.
Ama <laughs> sağ olun.
Benim sorum yoktur. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok, tekrar tebrik ederim. Yolları açık olsun inşallah gelecek sene.
İnşallah diyelim.
Sizin de <laughs> yollarınız açık olsun.
Hepimizin inşallah diyelim hocam.
<laughs> Hep beraber inşallah birlikteyiz seneye de.
Ee, hep beraber birlikteyiz diyelim. Hocam ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.